Hayda, fren tutmuyor. Çekilin süper kahraman. Oo, yanlışlıkla örümcek adama çarptım. Şimdi bu beni döver ya. Oo, hemen kaçayım. Hemen ka- Oo, ne yapıyorsun örümcek adam, yanlışlık oldu. Ya fren tutmuyordu ya. Oo, hemen kaçayım ya, bu beni döver. Oo.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Örümcek Adam. Arkadaşlar bugün offroad yarışı düzenliyoruz. Offroad'da bugün neler olacak neler, süper kahramanlar da burada, Afacan ve Efecan da burada. Birazdan size araçları tanıtacağım. Bu dağ yolunda, dağ patikasında yarışacağız. Evet, araçlara doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Oo teyze, burada ne yapıyorsun? Çekilsene. Evet arkadaşlar, her tür araç seçtik. Süper kahramanlar rahat yarışsın diye. Biraz daha yukarıdan bakmak istiyorum bu araçlara. Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftaki aracı da Joker'e vereceğim. Bu minibüsü, minibus mı artık neyse. Evet, Türkiye bayraklı aracı görüyorsunuz. A- acaba merak ediyorum kim yarışacak bu araçla? Hangi süper kahramanımız bu aracı seçecek? Arkada cipleri görüyorsunuz. Evet, Norveç bayrağı mı İsveç bayrağı mı bilemiyorum ama bir bayrak sarkıyor oradan. Evet. Evet arkadaşlar, birazdan yarış başlıyor. Şimşek McQueen'i bekliyorum. Şimşek Mcqueen de gelsin. Yarışa başlayalım. Evet, Şimşek Mcqueen geldi. Ben Şimşek McQueen'i seçtim. Şimdi Şimşek'le yarışacağız. Evet, yola çıkıyorum. Çocuklar, kendinize iyi bakın. Yarış başlıyor. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız paylaşmayı unutmayınız. Evet Şimşek, hadi gazla bakalım. Çok iyi gidiyoruz.
Oo çocuklar nasılsınız? Ben Şimşek Mcqueen. Örümceği de aldım, hızlı bir şekilde patikamızda ilerliyoruz. Patikamız kısa ama bakalım neler olacak. Olamaz. Sağ mı sol mu hiç bilemedim ama bir taraf seçtim, devam ediyorum. Evet çocuklar. Finish çizgisine vardık. Yarışmamız kısa bugün. Oo çok kötü bir şekilde indik. Örümcek vardık. İnebilirsin. Seni buraya park edeyim aracımı. Kendimi park etmem lazım aracımı derken. Ben de bir aracım sonuçta. Çocukların sevimlisi Şimşek Mcqueen. Çünkü çocuklar Şimşek McQueen'i çok seviyor. Hatta isterlerse yorum yapabilirler. Ne kadar sevdiklerini belirtirlerse ben de onlara haber vereceğim.
Evet çocuklar, bir yarışın daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bakalım diğer süper kahramanlar neler yapacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Yeşil Hulk. Kendime bir araç seçeceğim. Bu mavi aracı seçiyorum. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağım. Bu araçları kullanmak çok zor. Yeşil Hulk takımı burada mı? Yeşil Hulk'u sevenler lütfen alkışlasın, lütfen beğensin Yeşil Hulk'u. Evet. Çocuklar, hızlı bir şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Ama bu aracı kullanmak çok zor. Yürek ister. Oha, işte yoldan çıktık. Patikadan çıktık. Olmaz ki böyle. Evet, patikaya geri dönmeye çalışıyoruz. Yolumuzu bulacağız birazdan. Evet arkadaşlar, o aracı kontrol edemiyorum. Çok büyük bir araç, zorlanıyorum.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu dağlı taşlı arazide ne yapacağız bilmiyorum ama Örümcek Adam bugün bizi buraya getirmiş. Oh, aracı anca toparladı. Evet çocuklar, vardık. Biz de yarışı bitirdik. Hemen buraya park edip örümceğin yanına gideyim. Evet, görüşürüz çocuklar.
Onun adı Afacan. Onun adı Afacan.
Merhaba arkadaşlar, ben Kırmızı Hulk. Bugün Türkiye bayraklı araçla yarışacağım. Bayrağımız da çok güzel. Esiyor. Es bayrak es, senin için canım feda. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Ama bu araçları da Yeşil Hulk doğru söylemiş. Oh, ben de kontrol edemedim. Aşağıya doğru gidiyoruz. Geri dönmem gerekiyor. Bakalım tırmanacak mı? Hadi yapabilirsin. Kırmızı Hulk'ın canavar arabası. Oh, çıktık. Adama çarpacağız. Aman Allah korusun. Evet arkadaşlar, çıktık. Devam ediyoruz. Yolumuza geri döndük. Evet. Finish gözüktü çocuklar. Varıyoruz birazdan. Kırmızı Hulk takımına selamlar olsun. Ben vardım. Hemen Yeşil Hulk'la örümceğin yanına gideyim. Bunu buraya park edeyim. Görüşürüz.
Ben buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Güneş doğmadan afacan kalkar uykudan,
DeadPool, DeadPool. Baş belası DeadPool, Deadpool'u hiç kimse yenemez. Çocuklar, ben kendime hızlı bir araba seçtim dostum. Fenayım dostum. Hızlı bir şekilde ahbap canı cehenneme buradan aşağıya doğru yuvarlanacağım. DeadPool dediğin çok hızlı kullanır aracını. Bu aracı kontrol edemiyorum. Evet. En sonunda hayır, aracım aşağıya doğru gidiyor. Çok kötü bir araç. Olamaz. Kayaklardan aşağıya düştük. Böyle şey mi olur? Evet arkadaşlar. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet, geri döndük. Zaman kaybettik. Ama olsun, yarışı tamamlamak zorundayız. Köpekçik kaç. Evet.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Hızlı bir şekilde
Buradayım, buradayım, buradayım.
aşağıya doğru gidiyoruz.
Afacan çocuk neredesin? Buradayım, Buradayım, buradayım.
Olamaz. Arkadaşlar burada hemen durmamız lazım. Evet, yarışın sonuna vardık. Ben de Örümcek Adam yanına gidiyorum. Bunu hemen buraya park edeyim. Görüşürüz DeadPool takımı. Kendinize iyi bakın.
Eğlenceli yaşar, onun adı Afacan'mış. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Merhaba arkadaşlar. Siyah Şövalye takımı bugün sabırsızlıkla benim yarışımı bekliyor. Kendime bir araç seçtim. Çok kısa bir yoldan gideceğim. Buraları mahvettim. Evet, kendi Batman aracımı getirmek istedim ama Örümcek Adam izin vermedi. Haydi bununla gidelim. Hızlı bir şekilde kayalıklardan geçerek, atlayarak gidiyoruz. Teyze kaç, ezebilirim. Aman tanrım, teyzeyi ezdim. Batman bunu yapmamalıydın. Ama olsun, yaşar, sadece bu bir oyun yani. Ne yapacağım ki? Evet, Batman takımı, Kara Şövalye takımı hızlı bir şekilde. Olmaz, yoldan çıktık. Bu araçları kullanması çok zor. Yol tutumu çok kötü. Offroad işte, ne yapacağım? Evet, hızlı bir şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Buraya park edeceğim. Görüşürüz Siyah Şövalye takımı. Kendinize iyi bakın.
Afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Ya bu Afacan da Efecan da çok komik ya. Döveceğim de Örümcek Adam izin vermiyor ki. Geçen defa dövdüm, geldiler beni araçla ezdiler. En iyisi bunlarla işim olmasın ya. Bunlar çok kötü çocuklar. Hep beni günahkar görüyorlar. Ama ben Joker'im, kötüyüm. Olsun ama bazen kötülük de yapmak istemiyorum ya. Böyle şey mi olur ya? <laughs> Evet. Ya bu bu araç nereye gidiyor ya? Joker oldum böyle işte. Her şeyi ters getiriyor. Ya böyle şey mi olur ya? Aşağıya doğru gidiyorum. Oo, patikadan çıktım ya. Benim burada olmamam gerekiyor. Hop! Gidip hemen yolumu bulam. Kaç tavşancık, bugün kötülük yapmayacağım. <laughs> Kötülük artık sona eriyor galiba. Ben de kötülük yaptığım zaman çocuklar hiç beni sevmiyor. Zaten ben de onları sevmiyorum. Çünkü ben Joker'im, çocuklarla ne işim var? <laughs> İstemiyorlarsa, beni sevmiyorlarsa yorumlarda yazsınlar. Ben de onlara cevap vereceğim zaten.
Oo, bu araç çok hızlı gidiyor. Aman Allah'ım ya. Araç çok hızlandı ya. Bu araç çok hızlandı. Freni tutmuyor. Hayda, fren tutmuyor. Çekilin süper kahraman. Oo, yanlışlıkla örümcek adama çarptım. Şimdi bu beni döver ya. Oo, hemen kaçayım. Hemen ka- Oo, ne yapıyorsun örümcek adam, yanlışlık oldu. Ya fren tutmuyordu ya. Oo, hemen kaçayım ya, bu beni döver. Oo, örümcek adam dur bak bir dinle. Oo, dur dinle örümcek adam. Aman Allah'ım, dövülüyorum ya. Joker oldun işte, kötü oldun böyle. Adım çıktı dokuza inmez sekize. Aa, buradan kaçayım. Oo, İzin vermedi. Örümcek adam kulun kölen olayım. İzin ver. Oo, yüzüm darmadağın oldu. Boyam birbirine karıştı. Hemen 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 buradan kaçayım ya. Görüşürüz çocuklar.
Efecan nereye gidiyorsun Efecan? Amca! Amca nereye gidiyorsun amca? Efecan nereye gidiyorsun? Ya koşma, arkanca geliyorum. Efecan bize bize güzel bir araç seç. Onu seç bakalım. Ona binelim. Küçük çocuk arabacı. Oo güzelmiş Efecan. Çok güzelmiş ama ben binemiyorum ki. Bir kişilik o ya. Sen başka bir araç seç Efecan. Başka bir araç seç Efecan, evet. Başka bir araç. Ben de arkancı geliyorum. Amca! Oh! Efecan bunu seç. Sol tarafa. Evet dön dön. Oh! Bunu seç, ben de geldim. Evet. Hadi gidelim Efecan. Sen kullan, ben kullansam kaza olacak diyecekler. Afacan yine afacanlık yaptı. Ya böyle şey mi olur? Her şeyde beni. Amca! Her şeyde beni günahlandırıyorlar. Amca! Böyle şey mi olur? Efecan bas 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 bas. Efecan bas gaza. Efecan bas. Efecan haydi. Haydi bas gaza. Oo, çok iyi gidiyorsun Efecan. Bas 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 bas. Haydi hızlan hızlan. Hızlan Efecan. Hızlı bir şekilde gidelim. Oo dağlar taşlar. Adama çarptın. Polis bizi yakalayacak. Kaç. Kaç Efecan kaç. Adama çarptın, polisler gelir şimdi. Bir adam burada olur. Kaç Efecan. Hemen kaç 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 kaç. Kaç, örümcek adam bulup söyleyelim, adama çarptık, gidip yardımcı olalım. Oo, başımıza gelmeyen kalmadı. Kalmadı işte, başımıza gelmeyen kalmadı. Hemen burada dur. Dur. Ne yapıyorlar bakayım? Örümcek adam. Oo, Joker dövülüyor. Hadi gidip biz de dövelim. Zaten bizi geçen defa kaçırmıştı. Joker ha? Güzel mi örümcek adam seni pataklasın? Ha? Ha? Ben de vurayım mı? Ben de vurayım mı? Al işte. Al. Vurdum. Neyse çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım.